Şurada konuşuyordu, diyordu ki ben başa gelirsem gözlerinizi oyacağım. Sizi P K K'ya teslim edeceğim.
Kim dedi abla bunu?
Kılıçdaroğlu diyordu.
Ya abla şaka mısın sen?
<laughs> Vallahi diyordu.
Sen oy mu kullandın abla?
Çocuğum diyordu ya. De, demedi mi?
Dedi mi abla?
Vallahi dedi.
Gözlerinizi uyuyacağım. P K K teslim edeceğim sizi dedi.
He, aynı, aynı vallahi. Buna kim oy verir? Kendi ayağına kendi kurşun etti.
Ya onu videoyu editlemişse, iftira atmışlarsa ne yapacaksın?
Hayır hayır, kendi burada konuşuyordu oğlum. Hepsi de C H P'li dinliyordu.
Abla sen onu yanlış anlamış olmaz mısın?
Hayır. Aklım başımda yavrum.
Desene biz daha çok böyle aklı başına gideceğiz. Allah akıl versin abla, ne diyeyim, dua ediyorum inşallah.
Çocuğum yok, yavrum yok. Dua edin ki.
Dua ediyorum abla. Abla iftira attın adama.
Vallahi.
Ahirette helallik iste o adamdan bak. O adam hakkını helal etmezse cennete giremezsin.
Çö ya kulağımla. Burada hepsi C H P'li dinliyordu.
Abla hiçbir sözü yok.
Aynı öyle diyordu.
Bak biz de araştırıyoruz.
Diyordu ki <laughs> gözlerinizi oyacağım.
Abla kimin gözünü, halkın gözünü niye oyasın?
Bizim başörtünüzü indireceğim.
Ya abi kurban olayım.
Camileri kapatacağım.
Abla kim söyledi onu?
Vallahi Kılıçdaroğlu söylüyordu.
Abla iftira atıyorsun şu anda.
Çocuğum söylüyordu ya. Hadi kolay gelsin.